Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün de kurabiye yapacağım. Ee, burada yüz elli gram margarinim var oda sıcaklığında. üç yemek kaşığı yoğurdum var. Bir yumurtam. Bir su bardağı şekerim var. Şimdi bu malzemeleri bir karıştırayım. Daha sonra onu, ununu ilave edeceğim. Evet, malzemelerini karıştırdım. Burada dört su bardağı su var. Şey, pardon, unum var. En son bakalım ne kadar kalacak. Ne kadar un kullanacağım. Paylaşacağım sizlerle. Bir tane de kabartma tozu. Bir vanilya. Evet. Çok sert bir hamur olmayacak. Yumuşak olacak orta. Çok güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Hem pratik. Ben size pratik olanları gösteriyorum. Zor olanları hiç göstermiyorum. <clears throat> iki dakikada olacak hemen. Evet, hamurum hazır. Ee, dört su bardağı unumdu. bir su bardağım kaldı yaklaşık. Yani üç su bardağı unum gitmiş oldu. Çok sert de değil, çok yumuşak da değil. Normal kurabiye hamuru. Şimdi bunu ben üç bezeye ayıracağım. Şöyle. Evet, hamurlarımı ayarladım. Şimdi burada da bir su bardağı ceviz içim var arkadaşlar. Robottan geçirdim. Yarım su bardağı toz şekerim var. Ve bir tatlı kaşığı da tarçınım var.
Şimdi bu hamurumu bir tarafını bu karışıma bulayacağım şimdi. Biraz açayım, sonra tekrar üstüne ilave edeceğim. Yuvarlak bir tane açacağım yuvarlak olarak. Evet, yuvarlak olarak açtım. Şimdi önce ikiye, sonra dörde, sekize, ona böyle şeritler halinde bu şekilde saracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar şu çıkardığım zaman ters çevirdim. Fındıklı tarafının üstünde kalmasını istiyorum. Cevizli tarafını. Böyle daha şık duracak. Hemen ters çevirip rulo sarıyoruz.
Hamuru çok güzel oldu. Onu da aynı şekilde keseceğim. Ve şeklini vereceğim. Dediğim gibi ters çevirip şeklini hazırlayacağım arkadaşlar bu şekilde. Evet, üçüncü bezemi de açıyorum aynı şekilde. Evet, kurabiyelerim hazır. Şekillerini verdim. Şimdi tepsime diziyorum. Şöyle aralıklarla. Fırınımı da açtım. yüz seksen dereceye ısınıyor. yüz seksen derecede pişireceğim. Önceden ısıttım. Evet arkadaşlar, tepsime dizdim. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecede pişireceğim. Evet, kurabiyelerim pişti. Çok güzel oldular. Kıyır kıyır, cevizli, tarçınlı, mis gibi oldular arkadaşlar. Çok güzel oldular. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Şöyle de göstereyim sizlere.